Evet arkadaşlar, bugün patlamış mısır yapıyoruz. Annemin yardımıyla çok tatlı olacak. Şimdi önce sıvı yağımızı katıyoruz. Bakın. Böyle kattık. Anladınız mı? Şimdi annem ocağı yakacak. Ama mısırı katarken çok dikkatli olmalıyız. Çünkü elimiz yanabilir ya da yüzümüze yağ sıçrayabilir. O yüzden annemiz yanımızda olmadan mısır yakmıyoruz. Evet arkadaşlar, gördünüz. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık dikkatlice karıştırıyoruz. Annem birazcık ateşi arttıracak. Nasıl patlıyor ya? Aa, anne patlıyor. Pat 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 pat. Gördün mü ya? Pat pat ediyor. <laughs> Bu anne taşıyor. Evet arkadaşlar, hazır. Evet, hepsi çok güzel patladı.